Merhabalar canlarım benim, hoş geldiniz. Spiritüel kahve falına sefalar getirdiniz. Umarım iyisinizdir. Hepinizin niyetini açıyorum fincanı. Umarım da güzel şeyler çıkar. Duymak istediğiniz şeyler çıkar. Bakalım ne var ne yok. Evet, bir dağı aşmak üzeresiniz. Bir dağı yani belli bir konuda böyle egonuzu, gururunuzu yenip hani böyle gurur yaptığınız bir konu olabilir yani inadınızdan dolayı ilerleyemediğiniz, sırf inadınızdan dolayı reddettiğiniz bir konu olabilir. Ama artık bunun size zarar verdiğini falan ya da ilerlemenize engel olduğunu fark edip artık o dağı aşacaksınız. Yani belli bir konuda belki mesela kibirli davranmaktan ya da gururlu davranmaktan vazgeçip yani aman tamam boş vereyim deyip onu aşıyorsunuz. Bu da sizin kendi kişisel engeliniz yani bu böyle bir şeyi temsil ediyor. Dediğim gibi yani belki böyle ben şunu yapmam, kendime yakıştıramıyorum falan dediğiniz bir şey olabilir. Ama aynı zamanda bunun size zarar verdiğini fark edersiniz ya da bu yüzden bir adım yol gidemediğinizi. Dağın ötesi de açıktır yani, bunu da bilirsiniz. O yüzden artık o dağı aşıyorsunuz. Çok şey değil yani. Zorlanmayacaksınız da aşarken. Çünkü artık yani zamanı gelmiş diyelim. Zamanı gelen her şey kolay aşılıyor. Yani vakti zamanında gözünüzde büyüyen şeyler bazen bir de bakıyorsunuz aslında bu kadar kolaymış ya diyorsunuz. Demek ki daha önce zamanı gelmemiş. Bunu anlıyorsunuz. Burada da böyle bir şey yaşayacaksınız yani. Evet ve ya siz bu da açtıktan sonra başka da iki tane yolunuz açılıyor. Tıkalı olan iki şey birden açılıyor. Şurada iki tane yolunuz var. Yani siz burada bu dağı açtıktan sonra bundan bağımsız bir şekilde diğer ikisi açılıyor. Artık nasıl diyelim, sanki ödül gibi yani. Madem sen bunu açtın deyip hayat size iki farklı konuda daha önünüzü açıyor. Şansınızda böyle hani tıkanıklıklar açılıyor. Böyle bir durum. Evet, atlı karıncaya binmiş birisi var. Yerinde sayıyor ama gittiğini zannediyor. Ve şey görünüyor yani, nasıl diyelim, komik görünüyor. Böyle ayakları falan, hani o atlı karınca ona göre çok küçük de yani aslında. Yani siz böyle kocaman yetişkin halinizde böyle küçük çocukların bindiği ufak bir tahta ata binseniz nasıl komik görünürseniz öyle komik görünüyor bu insan. Ufacık bir şeye tutunmuş, onunla kendini kandırıyor güya. Etrafındakileri kandırıyor ama bunu yaparken komik görünüyor. Bu şekilde savunduğu bir şeyleri böyle hani anlatırken, yani ben de şöyle yapacağım böyle yapacağım derken size çok naif, çok çocuksu görünen birisi olabilir bu. Hani adeta komik bir halde ya da trajikomik bir halde. Koca adam bak kendini neyle oynuyor, oyalıyor ya da koca kadın ama bak ne saçma sapan şeylerin peşinden gidiyor. Çocuk hevesi, çocuk oyunu. Bunlar hikaye, yerinde sayarsın, seni hiçbir yere götürmez deseniz de sizi dinlemeyen böyle bir insan var. Tabii biraz sizi de zorluyor. Yani sonuçta belki onun zaman kaybetmesi sizi de sekteye uğratıyor. Belki sizin yolunuzu tıkıyor bir şekilde yerinde sayarken ve bu insanla ilgili probleminiz var. Yani evet, o komik görünüyor ama yani size de zararı var, yok değil. Dolaylı olarak sizi de etkiliyor aslında.
Evet, bir köprü inşa etmeye çalışıyorsunuz siz. Çok mesafeli bir yer değil. Yani sanki böyle bir nehrin karşısına ama yani o nehir de hani çok geniş değil. Yani çok uzun bir mesafe yok. Şimdi bu taraf, yani bulunduğunuz yerde bir ayak inşa etmişsiniz o köprüyü ama karşı tarafa ulaşmak zor açıkçası. Burada yani karşı taraftan birilerinin desteği lazım aslında size. Tek başınıza çok yapabileceğiniz bir şey gibi görünmüyor. Yani nasıl diyelim, bir şey başarmak istiyorsunuz belki. Örneğin diyelim ki bir dil öğrenmek istiyorsunuz. Bu köprü bu olsun. Köprünün karşı tarafında ne var? O dili bilenler var. Onlardan birine sorun yani, sen nasıl yaptın? Nasıl öğrendin? O size nasıl geçtiğini anlatsın. Bunun gibi o aşmaya çalıştığınız köprüyü aşmış insanlarla bir konuşun. Yani oradan birinin bir ip uzatması, size bir ip atması, bir kalas atması yani sizin için yol olabilir. Bir anda tutunabileceğiniz bir dal uzatabilir karşı taraf. Söyleyeceği ufacık bir şey bile sizin için önemli bir kilometre taşı olabilir. Böyle bir konu var yani, bir köprüyü aşmaya çalışıyorsunuz. Gerçekten zor görünüyor size karşı tarafa geçmek. Ama aslında o kadar zor bir yer değil, ulaşılamaz değil. Belki de karşıdan biri elini bile uzatsa belki ona tutunarak bile zıplayıp geçebilirsiniz yani. Böyle karşı taraftan destek alın. Bir insan geliyor, orta yaşlı, orta yaş üstü, hatta yaşlıya yakın böyle bir adam. Biraz böyle hafif yapılı kilolu bir adam. Bu adam geliyor karşınıza, bir yerden geliyor bu, belli bir mesafeli bir yerden geliyor. Gelecek, daha o böyle yeni varmışken arkasından da geldiği yerden bir haber geliyor. Hani sanki diyelim yani sizin bulunduğunuz şehre geliyor bu başka bir yerden. Daha yeni gelmişken daha ayağının tozuyla hemen arkasından da bir haber, ayrıldığı yerde yaşanan bir şeyin haberi geliyor. Bu insan gerisin geriye geri dönecek. Ama gelen haber pozitif, kötü bir şey değil ama dönmesini gerektiren bir şey. Böyle bir durum olacak ama bu adam yani sizin yanınıza geliyor, sizinle konuşmak için geliyor. Neyse yani ne için geliyorsa böyle hemen arkasına haber gelip geri gidince burada sizin bu görüşmeniz sekteye uğrayacak. Yani ertelenmesi gereken bir plan, sizin açınızdan bir görüşme, bir alışveriş, böyle bir şey olabilir yani. Belki bir ticari alışveriş için geliyordu mesela ama geri dönmek zorunda kalınca o ani gelişme sonucunda sizin de burada yapacağınız şeyi, bu adamla olan görüşmenizi mecburen ertelemeniz gerekecek. Evet, o yüzden bu önemli bir konuysa hani hazırlıklı olun öyle bir gecikmeye yani bir iki gün, belki bir hafta böyle daha sonra yapmanız gerekebilir bu karşılaşmayı.
Evet, boşalan bir koltuk var. Büyük bir koltuk. Bulunduğunuz yerde, hani iş yerinizde falan, belki böyle hani büyük bir koltuk, işte ne olur yani müdür olur, genel müdür olur, şef olur, amir bir şekilde. O büyük koltuklardan biri boşalıyor, biri gidiyor, yani büyük bir koltuk boşalıyor. Demek ki orada bir yönetim değişikliği, böyle bir şey. Orada yaşanan bir boşluk olacak ama bir süre o değişim sırasında, yani birinin kalktığı koltuğa hemen diğeri oturmayabilir. Orada bir boşluk süresi olabilir. O da yine sizi etkileyecek bir şey olarak görünüyor. Burada yine size böyle bir gecikmeye bırakacak bir durum yine söz konusu olabilir. Ya demek ki yani şey, böyle genel olarak başkalarından kaynaklı bir takım aksilikler, değişiklikler yüzünden size bazı planlarınızı ertelemek durumunda kalıyor olabilirsiniz bu aralar. Böyle bir temanız olabilir yani. O yüzden buna hazırlıklı olun yani. Geç olsun güç olmasın. Her şey için biraz böyle bir yaklaşım sergileyin. Evet. Şimdi sizin çok kolaylıkla ilerleyeceğiniz bir yol var. Adeta böyle kayarak ilerleyeceksiniz. Ama bu nasıl olacak biliyor musunuz? Böyle çok tesadüfi bir şey. Hani istenmeden olan bir kaza gibi. Yani böyle diyelim ki yani yürürken elinizdeki şişeyi düşürdünüz, yağ döküldü. Sonra o yağla birlikte kayıp gideceksiniz. <laughs> Böyle bakın. Yani aslında istenmeyen bir şey yaşıyorsunuz. Ha diyorsunuz istemeden böyle bir şey yaptım. Hani bir pot kırdım ya da bir ufak bir kaza yaptım gibi. Ama bu yaşadığınız kaza, istemeden sebep olduğunuz durum bilmeden sizi hızlı bir şekilde ilerletecek. Yani tıpkı yağ döküp kaymanız gibi bir etkisi olacak ve yolda hızlı ilerleyeceksiniz. Ha burada yani istemezdim diyeceksiniz. Evet, o yağı dökmeyi keşke olmasaydı falan ama bak güzel bir şeye vesile oldu, hızlı ilerledim falan. Böyle bir etkisi olacak ve yolunuz gerçekten böyle akıp gidiyorsunuz, yani öyle hızlı ilerleyecek. Şimdi ya bu daha önce yaşanan bir şeylerin karşılığı yaşanacak bugünlerde. Yani şöyle, şimdi şurada yaşanan bir olay var. Burada da bugün onun karşılığı, ama bu şurada yaşanan şey geçmişte yaşanmış bir şey aslında. Onun karşılığı, iz düşümü burada bugün yaşanacak. Yani diyelim ki örneğin şu geçmişte yaşanan, mesela sizin babanız diyelim ki bir komşusuyla tartıştı. İşte bilmem kaç yıl önce. Bugün siz o komşunun çocuğuyla siz burada bir şey yaşayacaksınız. Pozitif bir şey. O geçmişteki olayın bir iz düşümü ama onu tedavi eden, onu değiştiren, onun izini silen bir etkisi var. Yani onlar bir diyelim ki tartıştılar, bir evlerinin arasında bir duvar ördüler. Siz de burada belki bir şekilde o duvarı yıkacaksınız, samimi dost olacaksınız. Yani ama o oradaki geçmişte yaşanan şeyin bir uzantısı, burada ekilen tohumun burada yeşermesi aslında gibi bir şey etkisi var yani.
Böyle mesela çok eskiden yaptığınız bir şeyin sonucunu alabilirsiniz bugün. Çok eskiden öğrendiğiniz bir bilginin bugün hayatta işinize yaradığı bir durumla karşılaşabilirsiniz. Bunun gibi. Evet, bakalım tabakta neler var, ne yok. Fincanda çok fazla bir şey yok. Evet, evinizde güzel bir kalabalık var. Çok keyifli böyle bir böyle çember oluşmuş. Yani sanki yuvarlak bir masanın etrafına toplanmışsınız ya da halka şeklinde böyle dizilip oturmuşsunuz yere. Bir şekilde yani çember olmuşsunuz. Kalabalık bir grup ve çok güzel bir muhabbet var burada. Çok güzel bir paylaşım var. Hanede böyle bir pozitif toplantınız olacak. Artık bir kutlamanız mı var? Öylesine böyle bir araya geldiğiniz bir kalabalık toplaşma mı bilmiyorum ama hanenizde böyle güzel sesler, güzel şen şakrak bir sohbet ortamı böyle bir havayı değiştirecek yani evdeki belki monoton giden, belki sıkıcı giden, belki de negatif bir şeyler varsa o havayı dağıtacak bir ortam yani bu kalabalık, bu toplaşma evdeki birden böyle hani belki küslükleri bitirecek varsa böyle bir şey bilmiyorum yani ortamın atmosferini değiştiren, temizleyen bir etkisi olacak yani bu kalabalık toplaşmanın. Uzaktan gelen birisi var. Henüz sizin haberiniz yok. Bu kişi gelmeyi planlıyor ve gelecek. Bayağı uzakta çıkmış fiziksel olarak. Ve size yani sürpriz yapmayı planlıyor ama aslında söylemek zorunda olduğu da bir nokta var. Yani diyelim ki hani sürpriz yapmak istiyor ama adresi bilmiyor. Yani sürpriz yapıp gelse bile yaklaşınca yine arayacak sizi. Yine aramak zorunda. Bunun gibi bir durumu var. Aslında söylemek zorunda olduğunu biliyor. Ama hani saklayabildiği kadar da saklıyor. Henüz uzakta planlıyor. Belki size bir gün kala söyleyecek, yarın geliyorum diye. Yani şu anda belki belirsizlikler var, netleşmeden söylemiyor. Böyle bir durum ve bu kişi sizin çok özlediğiniz biri. Aslında gelmesi de zor biri. Yani bulunduğu yer fiziksel olarak uzak görünüyor. Gelmesi zor, arada engeller var gibi görünüyor. Ama gelecek, her şeye rağmen yolu açık yani. Size de çok büyük sürpriz olacak. Üç kişi sırayla dizilmiş belli bir kapının önünde. Dalton kardeşler gibiler. Böyle belli bir boy sırası da var. Birbirlerine de benziyorlar. Belli bir kapının önünde durmuşlar. Siz de bu kapının arkasındasınız. Ama sanki böyle siz bir şey dağıtıyorsunuz. Yani o sıraya girmiş insanlara. Hani böyle Kepçeciler yemek dağıtır ya, onun gibi. Ama henüz kapı açık değil yani kapının arkasında duruyorsunuz. Ve dışarıda bekleyen o üç kişinin sıraya dizildiğini de biliyorsunuz yani. Hani diyorsunuz ki yani evet bir kapıyı açayım, hani hepsine bir şekilde almak istedikleri şeyi vereyim ve gitsinler. Böyle bir şeyiniz ama nedense kapıyı açmıyorsunuz yani oyalıyorsunuz ya verecek bir şeyiniz yok. Bilmiyorum yani sizi de böyle gergin görüyorum yani o kapının arkasında biraz böyle sıkıntılı görüyorum. Hani bazen belli bir şey beklentiyle kapımızı çalan insana ya ben buna şimdi ne diyeceğim ya da ne vereceğim yani ne söylesem bilemeyiz ya, orada böyle sanki böyle bir haliniz var. O yüzden de oyalayıp zaman kazanmaya çalışıyorsunuz ama yani bu üç kişi de öyle kapıdan gidecek falan gibi durmuyor. Bir an önce böyle açıp durum neyse hani hızlıca olsun bitsin yapsanız aslında daha çok rahatlarsınız. Neyse o yani. Konu nedir bilmiyorum. Başka detay görmüyorum yani. Evet, şurada biriyle kadeh tokuşturuyorsunuz. Bir kutlama aslında. Yani belli bir şeyi kutlayıp iki kişi böyle etrafta aslında başkaları da var da siz ikiniz böyle bir tenhaya çekilmişsiniz. O kalabalıktan sıyrılıp sanki böyle diğerlerinin bilmediği bir şey kendi aranızda kutluyorsunuz. Böyle bir şey var. Başkalarına paylaşmadığınız, sadece iki kişi birbirinizle paylaştığınız bir sevinciniz var ve bununla ilgili güzel bir şey yaşanacak. Bir kutlama yapacaksınız yani. Evet, falınız bu kadar. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Hoşça kalın hepiniz. Kendinize iyi bakın.